Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Adıyaman Milletvekili Sayın Yakup Taş. Buyurun Sayın Taş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Çok değerli arkadaşlar, bu tütün meselesi, yani bilmiyorum diye ağzına durup duruyorlar. Geçmişte bir gramı dahi yasak olan bu tütünü AK Parti döneminde serbest hale getirildi. Yani AK Parti kuruluşundan beri halkımızın istekleri doğrultusunda politikalar geliştirdi. Hep bu yönde politikalar geliştirdi. Yani şimdi Abdurrahman Bey karşımda görüyor. Yani iki bin sekize kadar bunun bir gramı dahi satışı serbest miydi Abdurrahman Bey? Değildi. Yani iki bin sekizde bizim verdiğimiz önergeyle elli kilograma kadar bu tütün serbest hale getirildi. iki bin on sekizde iki bin on yedi yılında kooperatifle ilgili kanunlar çıkarıldı. Gene aynı zamanda Ö T V yüzde altmışlardan, yüzde yetmişlerden yüzde kırklara çekildi tütün kooperatifleri için. Yeni teknoloji şartı kaldırıldı. Kooperatifler için eski makine kullanım şartı getirildi. Şu an Çelikhan'da ve Adıyaman'da makine ekipman siparişleri verildi. Çelikhan'daki aralığın onunda on beşinde faaliyete geçecek, üretime geçecek. Çiftçideki tütünü alıp piyasaya arz edecek. Yani burada amaç neydi, bizim amacımız ne? Burada gayrimeşru yollarda satılan tütünü kayıt altına almak, bunun cüzi bir miktarda vergilendirilmek, çiftçimizi mağdur etmemek için. Bir de bizim Çelikhan tütünü biliyorsun tek başına içilebilen kaliteli bir tütündür. Kooperatiflerin kuruluş amacı aslında bu. Oradaki kaliteli tütünü şey, güvence altına almak. Onun dışındaki tütünleri karıştırmamak. Bir tek o tütünü doğrayıp, paketleyip piyasaya arz etmek. Yani geçmişte ne olduğu belirsiz tütünler kaçakçılar tarafından birbirine karıştırılıp piyasaya arz ediliyordu. Ve bu da evet zaten tütün e, içimi sağlık açısından zararlı ama bir de değişik ham maddeler karıştırarak bunu tüketiciye arz ettiğin zaman daha sağlık sorunları ortaya çıkıyordu. Buradaki amacımız tek başına içilen bu kooperatif aracıyla bu tütünleri güvence altına almak, te- tertemiz piyasaya arz etmek. Yani bunu allandırıp, kullandırıp çiftçilerimizin kafasını karıştıran bir alemi yok. Adıyaman'daki de herhalde aralığın sonu, sonu itibariyle o da faaliyete geçecek.
Yani bunu anlamış değiliz. Ben bu konuda AK Parti'nin
Buyurunuz efendim.
tütün üreticilerimiz için verdiği destekten dolayı tüm geçmiş hükümetlerimize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.